Herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Yoğun bir halka arz döneminden sonra e, kısa bir video çekeceğim. Hangi hissenin analizini isterdiniz diye e, kısa bir süre önce bir video çekmiştim hatırlarsanız. Ve o videonun altına yazılan yorumlarda da en çok talep edilen hisseyi inceleyeceğimi söylemiştim. Ki o da buradan da göreceğiniz üzere Kervan Gıda olmuştu. Yalnızca beş kişinin istemesi yetmişti. E, burada ben yorumlar kısmının altına hangi hissenin e, kaç e, takipçim tarafından talep edildiğini yazmıştım. otuz dört farklı hisse içinde birer adet talep gelmişti. Ee, sizin e, tekrar bu videonun altına istediğiniz hissenin hangi hissenin analizini istiyorsanız e, yorumlar kısmına yazmanızı rica edeceğim. E, tabii ki gene bilanço, faaliyet raporu ve hedef değerleme ile ilgili bilgiler aktarmaya çalışacağım kısa bir süre içerisinde. Dolayısıyla bu videonun altındaki en üst yorumda da e, son olarak e, kaç takipçinin hangi hisseyi istediğini güncel olarak yazacağım. E, teker teker de hisseleri okuduğumu bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.